Bu tımar sistemi dediğiniz olay şudur abim. Kalem bırak, arkana yaslan, listen to me çok very carefully. Tımar sistemi şu. Osmanlı Devleti köylüsünü çağırıyor. Köylüm gel lan buraya diyor. Tamam mı? Köylü de geliyor. Buyur hünkârım diyor. Hünkârım olur mu lan? Hünkârım. Emru ferman padişahımındır. Hünkârım emret diyor. Tamam. O diyor ki gel lan buraya köylü. Şu gördüğün arkadaki on dönüm toprak var ya, o toprakları sana verdim deyince köylü yuppi deyince kafasına yusmuğu yer. Niye? Devlete yuppa olmaz. Tamam. Bir kere o topraklar kimin? Miridir. Biraz sonra alt vereceğim. O topraklar miridir. Kime aittir? Devlete aittir. Tamam. Gel, topraklar devletin, mülkiyeti devlete ait. Kullanma hakkı sana ait. Sen o toprağın işletmecisi olacaksın. Tamam. O toprağı atamazsın, satamazsın, devredemezsin, vakfedemezsin, bırakıp kaçamazsın. Niye? Çünkü senin değil. Kime ait? Devlete aittir. E peki ne olacak başka? O toprağı benim adıma ekip biçeceksin. Ben de bunun karşılığında senden vergi almayacağım deyince köylü gene dayanamadı. <laughs> Yuppa deyince kafasına çift yusmuğun etti. Yedi gene. Senden vergi almayacağım ama sana asker göndereceğim. O askere bakacaksın, besleyeceksin. Onların neyini ödeyeceksin? Maaşını ödeyeceksin. Köylü hemen çıkardı hesap makinesini falan falan hesap yaptı. Peki dedi, vallahi hünkârım iyi iş gibi dedi. Tamam dedi, olur ben anlaştık dedi. Sadece temel mantığınızı anlamanızı istiyorum. Topraktan ne çıkarıyorsunuz? Asker çıkarıyorsunuz. Ya kurban oldum. Bunu siz hepiniz iyi biliyorsunuz. Bu Clash of Clans, Roma Medieval, Total War, zıkkım bu strateji oyunları yok mu? Sen oyuna başladığın zaman sana boş bir ne veriyor? Arsa veriyor. O tarlayı, takkayı ekip topraktan ürün üretim elde ettikçe devletini, medeniyetini, şeyini genişletiyorsun değil mi? Al. Topraktan asker çıkarıyorsun. Lan senin tımar sistemini sana ne diye satmışlar? Clash of Clans diye satmışlar. Aklınıza yattı mı? Aklınıza yattı mı? He de bakalım be. He tamam, aferin size. Tamam.